90. Sorudan herkese merhabalar. Fonksiyonda devam ediyoruz. Bakalım sorumuza. Bir mağazadaki aynı ürünün beşli paketi 70 TL, 7'li paketi ise 94 TL'dir. Ürünler ve fiyatları arasında doğrusal fonksiyon ilişkisi bulunduğuna göre bu ürünün 10 adetinin fiyatı ne kadar olur? Bu soruyu çözebilmek için doğrusal fonksiyonun ne olduğunu hatırlamamız gerekiyor öncelikle. Fx fonksiyonunun ax artı b'ye eşit olduğu durumda benim fonksiyonum doğrusal fonksiyon olmuş olacak. Yani x kareli ve x küplü ifadeler bulunmayacak. Sadece ax artı b'ye bağlı olacak benim fonksiyonum. Beşli paket 70 TL demişti. Yani f'te 5 eşittir 70 ve de 7'li paket 94 TL. O da f'te 7 eşittir 94 olacak. Burada ax artı b'yi kullanabilmek için şu ifadeye bakıyorum. X yerine biz 5 yazdık. Buradan da 5a artı b eşittir 70. Burada da x yerine 7 yazmıştık. 7a artı b eşittir 94 olmuş oldu. İki denklem, iki farklı bilinmeyen. Ben bunlardan birini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam a ve b'yi bulabilirim. Şu ifadeyi eksiyle çarpıp burada taraf tarafa toplayalım. Eksi 5a eksi b eşittir eksi 70. Toplayalım. 2a, b'ler birbirini sadeleştirdi. Eşittir 24 olmuş oldu. A'mız da buradan 12 geldi. A'yı 12 bulduk. Burada yerine yazarsam 12 çarpı 5'ten 60 geldi. 60 artı B eşittir 70 ise B ifadesi de buradan 10'a eşit olmuş olur. A'yı 12, B'yi de 10 buldum. Şimdi A ile B'yi fx fonksiyonunda yerine koyabilirim. Fx eşittir 12x artı 10. Soruda benden ne istemişti? 10 adetin fiyatını, yani f'te 10'u istemişti. F'te 10 da eşittir. 12 çarpı 10'dan 120 geldi. Artı 10 130'a eşit olmuş olur. Sorumuzun cevabı çok güzel bir soruydu. Yıldızını verdim ve de gönderdim.